Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve başarılı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda 29. mektubun ikinci risale olan ikinci kısmını, yani Ramazan-ı Şerif'e dair olan kısmını arz etmek istiyorum. Birinci kısmın sonunda İslam şeairinden bir parça bahsedildiğinden, şeairin en parlağı ve muhteşem olan Ramazan-ı Şerif'e dair bu ikinci kısımda onun bazı hikmetleri anlatılacaktır. Bu kısım, Ramazan-ı Şerif'in pek çok hikmetinden dokuzunu bildiren 9 nüktedir. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan. Sadakallahu azim. Birinci nükte. Ramazan-ı Şerif'teki oruç İslamiyet'in 5 şartının önde gelenlerinden ve İslam şeairinin büyüklerindendir. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın toplum hayatına, hem şahsi hayata, hem nefsin terbiyesine, hem Allah'ın verdiği nimetlere karşılık şükre bakan çok hikmetleri var. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun pek çok hikmetinden biri şudur. Cenab-ı Hak yeryüzünü bir nimet sofrası suretinde yaratmak ve her çeşit nimetini min haysu la yahtesib bir tarzda o sofraya dizmekle kusursuz rububiyetini, rahmaniyet ve rahimiyetini ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve sebepler dairesinde o vaziyetin bildirdiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor. Ramazan-ı Şerif'te ise müminler birden muntazam bir ordu hükmüne geçer, o ezeli sultanın ziyafetine davet edilmiş bir şekilde akşama yakın buyurunuz emrini bekliyor gibi kulluğa yakışır bir tavır göstererek o şefkatli, haşmetli ve engin rahmaniyete geniş, büyük ve düzgün bir kullukla karşılık verirler. Acaba böyle yüce bir kulluğa ve şerefli bir ikrama katılmayan insanlar insan ismine layık mıdır? İkinci nükte. Mübarek Ramazan orucunun Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine karşılık şükre bakan çok hikmetlerinden biri şudur. Birinci sözde denildiği gibi bir padişahın mutfağından bir tablacının getirdiği yiyecekler bir fiyat ister. Tablacıya bahşiş verildiği halde o çok kıymetli nimetleri kıymetsiz zannedip nimet olarak vereni tanımamak son derece ahmaklıktır. İşte bunun gibi Cenab-ı Hak sayısız çeşitteki nimetlerini insana yeryüzünde dağıtmış, karşılığında onların fiyatı olarak şükür istiyor. Nimetlerin görünüşteki sebepleri ve sahipleri tablacı hükmündedir. O tablacılara bir fiyat veriyor, minnettar oluyoruz. Hatta hak etmedikleri halde çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz. Halbuki nimetlerin gerçek sahibi, mün'imi hakiki o nimetler için o sebeplerden sonsuz derece daha fazla şükre layıktır. Ona teşekkür de nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmekle, kıymetlerini takdir etmekle ve o nimetlere ihtiyacını hissetmekle olur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki, halis, muazzam ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü diğer vakitlerde mecburiyet altında olmayan insanların çoğu, hakiki açlık hissetmedikleri zaman pek çok nimetin kıymetini anlayamıyor. Tok insanlarca bilhassa zenginse kuru bir parça ekmeğin nasıl bir nimet olduğu, bunun derecesi anlaşılmıyor. Halbuki iftar vaktinde tat alma duyusu o kuru ekmeğin bir mümin için Cenab-ı Hak'tan gelen çok kıymetli bir nimet olduğuna şahitlik eder. Padişahtan en fakir insana kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetini anlamakla manevi bir şükre erişir. Hem insan gündüz vakti yemek yasak olduğu için bu nimetler benim mülküm değil, bunları alıp yemekte hür değilim. Demek bunlar başkasının malıdır ve verdiği nimetlerdir. Onun emrini bekliyorum diyerek nimeti nimet bilir, manen şükreder. İşte bu şekilde oruç çok yönden insanın hakiki vazifesi olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Üçüncü nükte, orucun toplum hayatına bakan çok hikmetlerinden biri şudur. İnsanlar geçimlerini sağlamak yönünden farklı yaratılmıştır. Cenab-ı Hak o farklılıktan dolayı zenginleri fakirlere yardıma davet ediyor. Halbuki zenginler fakirlerin acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefsine düşkün pek çok zengin bulunabilir ki, açlık ve fakirliğin ne kadar acı, fakirlerin şefkate ne kadar muhtaç olduğunu anlayamaz. Bu yüzden insanın hem cinsine şefkati hakiki şükrün bir esasıdır. Hangi fert olursa olsun kendisinden bir bakıma daha fakirini bulabilir, ona karşı şefkat göstermekle sorumludur. Eğer nefsine açlık çektirme mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla vazifeli bulunduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olmaz. Çünkü o hakiki hali kendi nefsinde hissetmez. Dördüncü nükte. Ramazan-ı Şerif'teki orucun nefsin terbiyesine bakan çok hikmetlerinden biri şudur. Nefis hür ve serbest olmak ister, kendini öyle kabul eder, hatta kendinde var olduğunu vehmettiği bir rububiyeti ve keyfince hareketi, yaratılışı gereği arzular. Sonsuz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemez. Bilhassa dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet de yardım etmişse, bütün bütün gasp edercesine hırsız misali Allah'ın verdiği nimetleri hayvan gibi yutar. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi bir şeye malik değil, başkasının mülküdür. Hür değil, kuldur. Emredilmezse en basit ve rahat şeyi bile yapamaz. Elini suya uzatamaz. Böylece insanın kendinde vehmettiği rububiyeti kırılır, kulluğu takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Beşinci nükte. Ramazan-ı Şerif orucunun nefsin güzel ahlakla donatılmasına ve asice davranışlardan vazgeçmesine bakan çok hikmetlerinden biri şudur. İnsanın nefsi gafletle kendini unutur, mahiyetindeki sonsuz aczi, fakrı, son derece kusurunu göremez ve görmek istemez. Hem ne kadar zayıf, yokluğa maruz ve musibetlere hedef olduğunu, çabuk bozulan, dağılan et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Adeta çelikten bir vücudu varmış, ölmeyecekmiş gibi kendini ebedi hayal edercesine dünyaya saldırır. Şiddetli bir hırs ve açgözlülükle, şiddetli bir alaka ve muhabbetle dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeye bağlanır. Kendisini tam bir şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur, ömrünün neticesini ve ahiret hayatını düşünmez, kötü ahlak içinde yuvarlanır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve inatçılara bile zayıflığını, aczini ve fakrını hissettiriyor. İnsan açlık vasıtasıyla midesini düşünür, midesindeki ihtiyacı anlar, zayıf vücudunun ne kadar çürük olduğunu hatırlar, ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu idrak eder. Nefsin firavunluğunu bırakıp tam bir acz ve fakir ile Cenab-ı Hakk'ın dergahına sığınmaya bir arzu duyar ve manevi bir şükrün eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Eğer gaflet kalbini bozmamışsa. Altıncı nükte. Ramazan-ı Şerif orucunun Ramazan Kur'an-ı Hakim'in indirildiği en mühim zaman olması yönüyle Kur'an-ı Hakim'in indirilişine bakan çok hikmetlerinden biri şudur. Kur'an-ı Hakim madem Ramazan ayında inmiş, insan Kur'an'ın indirildiği zamanı hatıra getirerek o semavi hitabı güzelce karşılamak için Ramazan-ı Şerif'te nefsin süfli ihtiyaçlarından ve faydasız, boş hallerden sıyrılmakla, yiyip içmeyi terk edip meleklere benzemekle, bir surette Kur'an'ı yeni indiriliyor gibi okumak, duymak ve ondaki ilahi hitabı adeta geldiği anı yaşarcasını dinlemekle, o hitabı Resul-i Ekrem'den aleyhissalatü vesselam işitiyor gibi, belki Hazreti Cebrail'den, belki mütekellim ezeliden dinliyor gibi kutsi bir hale mazhar olur ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinletmekle Kur'an'ın indiriliş hikmetini bir derece gösterir. Evet, Ramazan-ı Şerif'te İslam alemi adeta bir mescid hükmüne geçiyor. Öyle bir mescit ki milyonlarca hafız o en büyük mescidin köşelerinde Kur'an'ı, o semavi hitabı dünyadakilere işittiriyor. Her Ramazan Şehru Ramazanellezi unzile fihil Kur'an ayetini nurani parlak bir tarzda gösteriyor. Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O büyük cemaatin fertlerinden bazıları huşu ile o hafızları dinler, diğerleri Kur'an'ı kendi kendine okur. Böyle bir haldeki mukaddes bir mescitte süfli nefsin heveslerine uyup yemek içmekle o nurani vaziyetten çıkmak ne kadar çirkinse, o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedefse, aynı şekilde Ramazan-ı Şerif'te oruç tutanlara muhalefet edenler de bütün İslam aleminin manevi nefretine ve tahkirine o derece hedeftir.
Yedinci nükte. Ramazan orucunun dünyaya ahiret için ekip biçmeye ve ticaret yapmaya gelen insanın kazancına bakan çok hikmetlerinden biri şudur. Ramazan-ı Şerif'te amellerin sevabı 1'e 1000'dir. Hadisin kesin hükmüyle Kur'an-ı Hakim'in her bir harfinin 10 sevabı var. 10 hasene iyilik sayılır. 10 cennet meyvesi getirir. Ramazan-ı Şerif'te ise her bir harf 10 değil 1000. Ayetül Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler. Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha fazla. Kadir Gecesi'nde ise 30.000 hasene sayılır. Evet, her bir harfi 30.000 baki meyve veren Kur'an Hakim, Ramazan-ı Şerif'te öyle nurani bir tuğba ağacı hükmüne geçiyor ki, müminlere milyonlarca baki meyveyi kazandırır. İşte gel, bu kutsi, ebedi, karlı ticarete bak, seyret ve düşün. Bu harflerin kıymetini takdir etmeyenlerin nasıl sonsuz bir zararda olduğunu anla. İşte Ramazan-ı Şerif adeta ahiret ticareti için gayet karlı bir sergi, bir pazardır. Ahirete ait kazançlar için gayet verimli bir zemindir. Ve amellerin yeşermesi, meyve vermesi için bahardaki Nisan ayıdır. Cenab-ı Hakk'ın rububiyet saltanatı karşısında insanın kulluğunun resmi geçit yapması için en parlak kutsi bir bayram hükmündedir. Ve öyle olduğundan nefis gafletle yemek içmek gibi hayvani ihtiyaçlarına, faydasız boş, kötü heveslerine uyarak hoşuna giden lezzetli şeylere girmemesi için oruçla vazifelendirilmiş, insan adeta geçici olarak hayvanilikten çıkıp melek vaziyetine girdiği veyahut ahiret ticaretine yöneldiği için dünyevi ihtiyaçlarını bir süreliğine bırakmakla uhrevileşir ve cisme bürünmüş bir ruh vaziyetine geçerek orucu ile samediyete bir nevi aynalık eder. Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada, fani ömürde, kısa bir hayatta, baki bir ömrü ve uzun ebedi bir hayatı içinde saklar, kazandırır. Bir tek Ramazan insana 80 senelik bir ömrün neticelerini kazandırabilir. Kadir Gecesi'nin ise Kur'an'ın açık ve değişmez hükmüyle 1000 aydan daha hayırlı olması bu sıra kesin bir delildir. Evet, nasıl ki bir padişah saltanatı süresince belki her sene ya Culusu Hümayun adıyla tahta çıkışını ya da saltanatının başka bir şaşalı cilvesini gösteren bazı günleri bayram yapar. İdaresi ve emri altındakileri o gün umumi kanunlar dairesinde değil, belki hususi olarak ihsanlarına, perdesiz huzuruna, has iltifatına ve fevkalade icraatına mazhar eder, buna layık ve sadık milletine doğrudan doğruya hususi alaka gösterir. Aynen öyle de, Ezel ve Ebed Sultanı 18.000 alemin Padişahı Zülcelali, o 18.000 aleme bakan şanlı fermanı Kur'an Hakimi Ramazan-ı Şerif'te indirmiş, elbette Ramazan'ın hususi bir ilahi bayram, Rabbani bir sergi ve ruhani bir meclis hükmüne geçmesi hikmetin gereğidir.
Madem Ramazan o bayramdır, elbette insanları süfli ve hayvani meşguliyetlerden bir derece çekmek için oruç emredilecek. O orucun mükemmeli ise mideyle beraber bütün uzuv ve duygulara, göze, kulağa, kalbe, hayale, fikre ve bunun gibi insanın bütün donanımına da bir nevi oruç tutturmaktır. Yani onları haram kılınan şeylerden, faydasız boş işlerden çekmek ve her birini hususi kulluğuna sevk etmektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve çirkin tabirlerden arındırmakla ona oruç tutturmak ve onu Kur'an okuma, zikir, tesbih, salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek. Mesela gözünü harama bakmaktan, kulağını fena şeyleri işitmekten men edip, gözünü ibret için bakmak, kulağını hak söz ve Kur'an dinlemek için kullanmak gibi. Diğer uzuv ve duygularına da bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide vücuttaki en büyük fabrika olduğundan, oruç ile onun çalışmasına ara verdirilirse başka küçük tezgahlar ona kolayca uydurulabilir. 8. nükte. Ramazan-ı Şerif'in insanın şahsi hayatına bakan çok hikmetlerinden biri şudur. Oruç insana en mühim bir ilaç gibi maddi ve manevi bir perhizdir. Hem tıbben de bir perhizdir ki nefsi yeme içme hususunda keyfine göre hareket ettikçe insanın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi helal haram demeyip önüne gelen şeye saldırmak manevi hayatını da adeta zehirler. Artık kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir. Asice dizginini eline alır, insan daha ona binemez. O insana biner fakat nefis Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir çeşit perhize, riyazete çalışır ve söz dinlemeyi öğrenir. Biçare zayıf mideye hazmetmeden yemek üzerine yemek doldurmakla da hastalıkları davet etmez ve emirle helali terk etmesi sayesinde haramdan çekinmek için aklını ve dinin emrini dinlemeye kabiliyet kazanır, manevi hayatını bozmamaya çalışır. Hem insanların büyük çoğunluğu açlığa çok defa düşer, sabır ve tahammül için bir idman olan açlık riyazete muhtaçtır. Ramazan-ı Şerif'teki oruç 15 saat sahursuz ise 24 saat devam eden bir açlığa sabır, tahammül, bir riyazet ve idmandır. Demek insanın musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Hem o mide fabrikasının çok hizmetçisi ve insanda onunla alakalı çok uzuv ve duygu var. Nefis eğer bir ayın gündüz zamanında geçici olarak işine ara vermezse o fabrikanın hizmetçilerine, o uzuv ve duygulara hususi ibadetlerini unutturur. Onları kendisiyle meşgul eder, tahakküm altına alır. İnsandaki başka uzuv ve duyguları da o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanlarıyla karıştırır.
Dikkatlerini daima kendine çeker, onlara yüksek vazifelerini bir süreliğine unutturur. Bundandır ki eskiden beri pek çok velizat, kemale ulaşmak için kendilerini riyazete, az yeme içmeye alıştırmışlar. Fakat Ramazan-ı Şerif orucuyla o fabrikanın hizmetçileri anlar ki, sırf o fabrika için yaratılmamışlar ve insandaki diğer uzuv ve duygular o fabrikanın süfli eğlenceleri yerine Ramazan-ı Şerif'te meleklere ait ve ruhani eğlencelerden lezzet alır, onlara yönelir. Bunun için Ramazan-ı Şerif'te müminler derecelerine göre ayrı ayrı nurlara, feizlere, manevi sevinçlere mazhar olurlar. Kalp, ruh, akıl, sır gibi latifeler o mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok yüksek makamlara çıkar ve feyizlenir. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane güler. 9. nükte. Ramazan-ı Şerif orucunun doğrudan doğruya nefsin kendinde var olduğunu vehmettiği, rububiyetini kırmak ve aczini göstererek kulluğunu bildirmek yönünden bir hikmeti şudur. Nefis Rabbini tanımak istemez. Firavunca kendisi rububiyet ister, ne kadar azap çektirilse de o damar onda kalır fakat o damarı açlıkla kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, onu kırar, ona aczini, zayıflığını, fakrını gösterir. Kul olduğunu bildirir. Hadis rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş, ben neyim sen nesin? Nefis şöyle cevap vermiş, ben benim sen sensin. Cenab-ı Hak azap etmiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Nefis yine demiş ki, ben benim sen sensin. Nasıl azap ettiyse nefis enaniyetten vazgeçmemiş, sonra Cenab-ı Hak açlıkla azap etmiş, yani onu aç bırakmış. Yine sormuş, ben neyim sen nesin? Nefis demiş ki, ente rabbir rahimu ve ene abdukel aciz. Yani sen benim rahim Rabbimsin, ben senin aciz bir kulunum. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke ridaen ve li hakkihi edaen bi adedi sevabi kıraeti hurufil Kur'ani fi şehri Ramazane ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. İtiraz. Şu ikinci kısım 40 dakikada süratle yazıldığından ben ve müsveddeyi yazan katip ikimiz de hasta olduğumuzdan elbette içinde karışıklık ve kusur bulunacaktır. Kardeşlerimizden müsamaha ile bakmalarını bekleriz. Uygun gördüklerini tavsiye edebilirler. Üçüncü risale olan üçüncü kısım. Kur'an-ı Mucizül Beyanı icazıyla alakalı 200 kısmından nakışlarına ait bir kısmını gösterecek tarzda Hafız Osman hattıyla borçlu ile alacaklı hakkındaki ayetin uzunluğuna göre ayrılan sayfaları ve İhlas Suresi ölçü alınan satırları muhafaza eden o icaz nakışını gösteren bir şekilde yazmaya dair mühim bir niyetimi Kur'an hizmetindeki kardeşlerimin nazarlarına sunup istişare etmek, onların fikirlerini öğrenmek ve kendimi ikaz için bu kısmı yazdım. Onlara müracaat ediyorum. Bu üçüncü kısım 9 meseledir. Birinci mesele. Kur'an-ı Azimüşşan'ın icaz türlerinin 40'ı bulduğu Kur'an'ın Mucizeleri adlı 25. sözde delilleriyle ispat edilmiştir. Bazıları etraflıca, bir kısmı kısaca inkarcılara karşıda gösterilmiştir. Hem Kur'an'ın icazını insanlığın 40 tabakasına ayrı ayrı gösterdiği 19. mektubun 18. işaretinde söylenmiş ve o tabakaların 10 tanesinin icazdan ayrı ayrı hisseleri ispat edilmiştir. Kur'an diğer 30 tabaka olan çeşitli meşreplerden veli zatlara ve türlü ilim sahiplerine de icazını ayrı ayrı göstermiş, onun hak Allah kelamı olduğunu, onların ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin derecesinde tahkiki imanları ortaya koymuştur. Demek o zatların her biri Kur'an'ın ayrı bir icaz yönünü görmüş. Evet, Cenab-ı Hakk'ı bilip tanıyan bir velinin anladığı icaz ile aşk ehli bir velinin gördüğü icaz güzelliği aynı olmadığı gibi o güzelliğin cilveleri çeşitli meşreplere göre değişir. Kelam ilminde derin bir alim ve bir imamın gördüğü icaz yönüyle dinin furuat kısmıyla meşgul olan bir müçtehidin gördüğü icaz yönü bir değildir ve bunun gibi. İcaz yönlerini etraflıca ayrı ayrı göstermek elimden gelmiyor. Anlayışım dardır, aklım almıyor. Bakışım kısadır, göremiyor. Onun için yalnız 10 tabaka söylenmiş, gerisine kısaca işaret edilmiştir. O tabakalardan ikisi Mucizat Ahmediye Risalesinde çok izaha muhtaçken o vakit pek noksan kalmıştır. Birinci tabaka. Kulaklı tabaka dediğimiz basit avam tabaka, Kur'an'ı yalnız kulağıyla dinler, onun icazını bu şekilde anlar. Yani der ki, bu işittiğim Kur'an başka kitaplara benzemiyor. Bütününün ya altında ya da üstünde olacak. Hepsinin altında olduğunu kimse söyleyemez ve söyleyememiş. Şeytan dahi söyleyemez. Öyleyse hepsinin üstündedir. İşte bu kadarıyla özet şeklinde 18. işarette yazılmıştı. Sonra onu izah için yazılan 26. mektubun Hüccetül Kur'an ala Hizbü Şeytan, şeytana ve taraftarlarına karşı Kur'an'ın bir delili adlı birinci bahsi o tabakanın icazından anladığını tasvir ve ispat eder. İkinci tabaka gözlü tabakadır. Yani basit avam tabakadan bir kısmı yahut aklı gözüne inmiş maddeciler için Kur'an'ın icazının gözle görülecek bir işaretinin bulunduğu 18. işarette iddia edilmişti. O iddiayı aydınlatmak ve ispatlamak için çok izaha lüzum vardı. Şimdi anladığımız mühim bir Rabbani hikmet sebebiyle o izah verilmedi. Meselenin pek küçük birkaç kısmına işaret edilmişti. Şimdi o hikmetin sırrı anlaşıldı ve sonraya bırakılmasının daha iyi olduğuna kesin kanaat getirdik.
O tabakanın anlamasını ve zevk almasını kolaylaştırmak için 40 icaz yönünden gözle görülen birine işaret eden bir Kur'an'ı yazdırdık ki o yüzü göstersin. Bu üçüncü kısmın geri kalan meseleleriyle dördüncü kısım tevafuklara dair olduğu için tevafuklar hakkındaki fihrist ile yetinildi. O meseleler burada yazılmadı. Yalnız dördüncü kısma ait bir ihtar ile üçüncü nükte yazılmıştır. İhtar. Resul kelimesindeki büyük nükte anlatılırken 160 ayet yazıldı. İşte bu ayetlerin hususiyetleri pek büyük olmakla beraber ayetler mana yönünden birbirini ispat edip tamamladığından ve çok manidar olduğundan çeşitli ayetleri ezberlemeyi veya okumayı arzulayanlar için Kur'an'ın bir hizbidir. Aynı şekilde Kur'an kelimesindeki büyük nüktenin beyanında 69 yüce ayetin belagat derecesi fevkalade ve cezalet kuvveti yani tatlı söylenişiyle beraber heybeti pek yüksektir. Bu da Kur'an'dan ikinci bir hizb olarak kardeşlerime tavsiye edilir. Yalnız Kur'an kelimesi Kur'an'ın 7 silsilesinde yani tevafuklu ve irtibatlı ifadelerle mevcut olup hepsi o kelimeyi tutmuş, ikisi hariç kalmış. O ikisi de okumak manasında olduğundan onların hariç kalması nükteye kuvvet vermiştir. Resul kelimesiyle en çok münasebetli sureler içinde Muhammed ve Fetih sureleri bulunduğundan ve meseleyi o iki sureden çıkan silsilelerle sınırlı tuttuğumuzdan dışarıda kalan Resul kelimesi şimdilik konulmamıştır. Vakit müsaade ederse bundaki sırlar yazılacaktır inşallah. Üçüncü nükte dört nüktedir. Birinci nükte. Allah lafzı Kur'an'ın tamamında 2806 defa zikredilmiştir. Bismillah'takilerle beraber Rahman ismi 159 defa, Rahim ismi 220, Gaffur 61, Rab 846, Hakim 86, Alim 126, Kadir 31 ve La ilahe illa hu'daki hu 26 defa zikredilmiştir. Allah lafzının sayısında çok sır ve nükte var. Mesela Allah lafzının sayısı ondan ve Rab isminden sonra en çok zikredilen Rahman, Rahim, Gafur ve Hakim ile beraber Kur'an ayetlerinin yarısı kadardır. Allah lafzı yerine zikredilen Rab ile beraber yine yarısıdır. Gerçi Rab lafzı 846 defa zikredilmiş fakat dikkat edilse 500 küsuru Allah yerinedir, 200 küsuru ise öyle değildir. Hem Allah lafzı Rahman, Rahim, Alim isimleri ve La ilahe illa hu'daki hu'nun sayısıyla beraber yine Kur'an ayetlerinin yarısı kadardır. Fark yalnız 4'tür ve hu yerine Kadir ismiyle beraber yine bütün ayetlerin yarısıdır. Fark 9'dur. Allah lafzının tamamındaki nükteler çok, şimdilik yalnız bu nükteyle yetiniyoruz. İkinci nükte, sureler itibarı iledir. Bunun da çok nükteleri var. Bir intizam, bir kasıt ve iradeyi gösterir tarzda tevafukları bulunur. Bakara suresinde ayetlerin sayısıyla Allah lafzının sayısı aynıdır. Arada 4 fark bulunur ki Allah lafzı yerine 4 hu var. Mesela La ilahe illahudaki gibi onunla eşit olurlar. Ali İmran'da yine ayetlerle Allah lafzının sayısı tevafuktadır, eşittir. Yalnız Allah lafzının sayısı 209. Ayetlerinki 200'dür, fark 9'dur. Küçük farklar böyle söz meziyetlerinde ve belagat nüktelerine zarar vermez. Yaklaşık tevafuklar kafidir. Nisa, Maide, En'am surelerinde üçünün ayetlerinin toplamı tamamındaki Allah lafzının sayısına tevafuk eder. Ayetlerin sayısı 464, Allah lafzınınki 461'dir. Bismillah'takilerle beraber tam tevafuktadır. Hem mesela başta yer alan 5 suredeki Allah lafzı sayısı Araf, Enfal, Tevbe, Yunus, Hud surelerindekinin 2 katıdır. Demek bu sonraki 5, önceki 5'in yarısıdır. Ardından gelen Yusuf, Ra'd, İbrahim, Hicr, Nahl surelerindeki Allah lafzı sayısı o yarının yarısıdır. Sonra İsra, Kehf, Meryem, Taha, Enbiya, Hac surelerindeki sayı bunun da yarısıdır. Sureler beşer beşer yaklaşık o oranla gidiyor. Yalnız küsuratta bazı farklar var. Öyle farklar böyle hitap makamlarında tevafuka zarar vermez. Mesela bir kısmı 121, bir kısmı 125, bir kısmı 154, bir kısmı 159'dur. Sonra Zuhruf suresinden başlayan 5 surede Allah lafzı sayısı yarının yarısının yarısına iniyor. Necim suresinden başlayan 5 surede bunun da yarısıdır fakat yaklaşık olarak. Küçük küsurat farkları böyle hitap makamlarında zarar vermez. Ardından gelen beşer beşer kısa sureler içinde beşlilerden 3 tanesinde yalnız üçer tane Allah lafzı var. İşte bu vaziyet gösteriyor ki Allah lafzının sayısına tesadüf karışmamış, o bir hikmet ve intizamla belirlenmiş. Allah lafzının üçüncü nüktesi sayfaların birbiriyle alakasıdır. Şöyle ki bir sayfada bulunan Allah lafzı sayısı o sağ sayfanın arka yüzündeki ve onun karşısındaki sayfaya, bazen solundaki karşı sayfaya ve onun arka yüzüne bakar. Ben kendi Kur'an nüshamda bu tevafuku inceledim. Çoğunlukla rakamlarda gayet güzel bir uyum ile bir tevafuk gördüm. Nüshamada işaretler koydum. Allah lafzının sayısı çok defa eşit, bazen birbirinin yarısı yahut üçte biri oluyor. Bir hikmet ve intizamı hissettiren bir vaziyeti vardır. Dördüncü nükte, tek bir sayfadaki tevafuklardır. Kardeşlerimle 3-4 ayrı Kur'an nüshasını karşılaştırdık. Hepsinde tevafukların bir iradeyle olduğuna kanaat getirdik. Yalnız matbaada nüshaları çoğaltanlar başka maksatlar gözettiklerinden tevafuklarda bir derece intizamsızlık ortaya çıkmış. Düzene koyulsa pek nadir istisnalarla Kur'an'ın tamamında 2806 Allah lafzının sayısında tevafuklar görünecektir ve bunda bir mucizelik ışığı parlıyor. Çünkü insan aklı bu pek geniş sayfayı birden kavrayamaz, ona karışamaz, tesadüfün ise bu manidar ve hikmetli vaziyete eli ulaşamaz.
Dördüncü nükteyi bir derece göstermek için yeni bir mushaf, Kur'an yazdırıyoruz ki, en yaygın mushafların sayfa ve satırlarını aynı muhafaza etmekle beraber, sanatkarların lakaytlığı sebebiyle intizamsız olan yerler düzene koyulup, tevafukların hakiki intizamı inşallah gösterilecektir ve gösterildi. Allahümme ya munzilel Kur'ani bi hakkil Kur'ani fehhemna esrarel Kur'ani ma darel Kur'an ve selli ve sellim ala men enzelte aleyhil Kur'ane ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.